Herkese selamlar. Mevzu Fener kanalına hoş geldiniz. Mevzu Fener kanalında Altay-Fenerbahçe maçı sonrası Eren ve Göksel'le beraber maçı değerlendireceğiz. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
Çiçek. Gayet güzel her şey.
Değil mi? Gayet güzel abi.
Keyifler gayet iyi.
Abi deplasmanda güzel bir galibiyet de aldık ve sezona 3'te 3'te açtık. Bütün maçları sayarsak 5'te 5'te ligde gol yemeden yolumuza devam ediyoruz. Öncelikle çıkan ilk 11'le ve maçla ilgili kısa düşünceleri alalım. Sonra maça gireriz. Göksel senle başlayalım. Sonra Eren'le devam ederiz.
Vallahi maçın sonucuna baktığımızda özellikle ilk yarıdan sonra gayet güzel bir skor. Tam da milli maç arası işte transferleri bekleyeceğiz. Bugün kim de sakatlandı. Diğer sakat oyuncularımız da var. Onların dönüşünü de beklerken bizi gerçekten motive edici bir galibiyet oldu. Ben açıkçası 3'te 3'te başlayacağımızı düşünmüyorum. Düşünmüyordum pardon ilk başında. Güzel bir futbol akşamı oldu bizim için. Özellikle hoca dokunuşu olduğu zaman benim daha çok hoşuma gidiyor bu tip maçlar. İlk yarıda çünkü çok kısır bir maç izledik. Kaleye isabet eden bir şutumuz yok. Adana Demirspor deplasmanında olduğu gibi. Bir an şeyi düşündüm. Acaba dedim deplasmanlarda biz bu şekilde gideceğiz. İç sahada mı daha agresif olacağız diye. Ama ufak bir işte Osayi sola, Muhammed sağ hamlesiyle biraz daha Sosa'yı arkaya çekince hoca arda arda golleri attık. Maçı bitirdik. Daha da atabilirdik belki ama gene buna da şükrediyoruz. Çünkü hem hava sıcaklığı işte hem zaten 2-0'ın vermiş olduğu rahatlık benim için bu maçta alabileceğim her şeyi aldım diyebilirim. İnşallah kimin de ciddi bir sakatlığı yoktur. Çünkü savunma tam oturdu diye düşündük. Ama akabinde bu sakatlık can sıktı, ters bastı gibi gördüm ben yükseldiği hava topundan sonra.
Evet.
Güzel ilkler de var maçta. İstersen onları da verebilirim bir iki tane. Yani savunma iyi dedik. İşte Altay mesela 83-84 sezonundan sonra ilk kez ilk 3 haftada gol yemeyen bir kalecimiz oldu. Bu açıdan Altay için sevindirici oldu. Yine Mustafa Denizli sağ olsun bizi yanıltmadı. Ligde en çok Fenerbahçe kaybediyordu. Bugün de bize kaybetti. Bize güzel bir hediyesi oldu. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Eren'in görüşlerini alalım.
Aynen. Eren'le devam edelim abi. Sen de kısa bir maça giriş yap, sonra devam edeceğiz zaten.
Tamam. Zaten sakatlar ve Mesut'un da artık son anda yine ağrı hissedip kadroda olmamasıyla birlikte çok da alternatifimiz kalmamıştı. Yani ideal 11'imizin çok uzağında bir 11 ile yine başladık. O yüzden çok kritik bir maçtı. İlk 3 hafta itibariyle hepimizin ben bir puan kaybı ya da kayıpları beklediğini düşünüyorum sene başında. Ama bu olmadı. Çok sevindirici. Böyle bir deplasmandan çıkmak, özellikle Altay formdaydı. Ligin en çok ceza sahasına giren takımı ve en çok şut atan takımı bizle birlikte. O yüzden ben bu deplasman galibiyetini çok önemli görüyorum ve bizi çok rahatlattığını düşünüyorum önümüzdeki dönem için. Milli arada düşünülürse sakatlar da dönecektir. Ben Yani çok belki basit, ligin daha henüz başı, biliyorsunuz Türkiye Ligi'nde de her şey değişiyor süreçle birlikte ama çok çok önemli bir bizim için cebimizde çok önemli bir avantaj olduğunu düşünüyorum bu sürecin.
Kesinlikle yani galibiyet almak çok önemli. Zaten Vitor Pereira şu an bence yani hem yönetimi olsun hem Fenerbahçe camiasını tek başına taşıyor diyebiliriz. Atıyorum Altay gibi deplasmana Muhammed'i direkt ilk 11'i başlatabilecek bir duruma geldi.
Kesinlikle.
O özgüveni de aldı. O ağırlığını da aldı. Herhangi kimse neden bu ilk 11 başlıyor veya şu niye oynuyor demiyor. Öyle bir herhangi bir olumsuz görüş yok. Göksel, sen de devam edelim abi. Yani Fenerbahçe'de isimler değişiyor. Bazı oyuncuların yerleri değişiyor. Atıyorum Sosa ilk 11'e giriyor, Muhammed giriyor, Nazım kanada geçiyor veya forvet oyuncusu değişiyor. Savunma değişiyor ama Fenerbahçe'nin oynadığı bir oyun var. Altay gibi ilk iki haftada 7 gol atan bir takım vardı ve maçı şut çektirmeden tamamladık Fenerbahçe.
Evet.
Yani beni mutlu eden şu, hani yıllardır hayalini kurduğumuz bir sistem takım var ya. Yani hayalini kurmaktan kasıt da örnek veriyorum Avrupa maçlarını izlediğimiz ya da bakıyoruz işte ne bileyim Premier Lig olsun, Bundesliga olsun, hep bir sistem üzerine kurulu gelen bir başarı var. Şu anda Vitor Pereira gerçekten bu kadar kısıtlı kadroya rağmen Fenerbahçe'de bir sistem takımı başlangıcı var. Tamamen sistem takımı oldu demeyelim, çok abartı olur ama hiç olmazsa bunun ayak izlerini görüyoruz. Bir hoca dokunuşu var. Kenarda tek yetkili hoca. Yani onu hissediyorsunuz. Bugün Mesut sakattır, sakat değildir bilemem ama Mesut mesela ilk 11'den kesebiliyor. Onun yerine senin dediğin gibi Muhammed'i şak diye ilk 11 oynatabiliyor. İşte Gustavo, Zajc'la başladık ama bugün Sosa ilk 11'de çıkabiliyor. Her şey değişse bile elindeki malzemeyi müthiş bir verimle kullanan bir Vitor Pereira Fenerbahçe'si gördük ilk 3 haftada. Şu maçta bile müthiş kısır geçen bir ilk yarı var. Yanılmıyorsam isabetli olmasa da ilk şutumuzu biz 33. dakikada falan çektik. Orta giden bir şutumuz var.
Evet.
Ama ikinci yarı bir başladık. Aynı kadro. Ufak bir dokunuş. Osayi bir sola alış, Muhammed'e sağ atış. Zaten Cebrail bence yani Süper Lig kalitesinde bir oyuncu değil. Onu herhalde hoca da gördü. Oradan yaldır yaldır birden yüklenince Fenerbahçe arda arda pozisyonlara girdi ve hemen başında da golü bulunca zaten skoru elimize aldık. Hani yıllardır biz zaten üreten bir hoca istiyorduk. Tamam, yönetim transfer yapıyor, üretiyor. Hep bireysel hedeflere bağlı giden bir Fenerbahçe var ama bugün baktığınızda şu rahatlığı ben alabiliyorum ilk 3 hafta sonunda. Ya bir şekilde biz bu oyunu tutacağız. Belli yani. Bir şekilde belli ediyoruz. Tabii ki arada 2-0'dan vereceğimiz belki maçlar da olacak. Çünkü kaldı 37 haftalık bitmesine Avrupa maçları vesaire. İnanılmaz bir periyot var önümüzde. Ama başlangıç açısından bugün itibariyle konuşursak benim için her şey okey. Hoca için de hani diyecek hiçbir şey yok. Gerçekten adam sırtladı götürdü bizi şu anda.
Kesinlikle. Eren, sen ne diyeceksin abi?
Yani hocanın bu sene başında bu hakimiyetle başlaması bize gerçekten çok olumlu döndü. Yani ligin ilk başında işte Muhammed ve Arda denemeleri, Ya belki başka bir hoca olsa biz şu an Sinan'ı oralara deniyorduk muhtemelen. Ya da işte belki Thiam gitmemişti. Bu tarz şeyler, hakimiyeti net olarak hissetmemiz bize gerçekten mesela Muhammed gibi bir kazanç elde ettik. Ben çok beğendim bugün. Yani onu daha ileride de konuşuruz da. Ya biz gerçekten iyi bir alternatif kazandık ve bunun yanında Göksel'in de dediği gibi yani Mesut oynamıyor ve gerçekten kimse çok bir şey demiyor gördüğüm kadarıyla. Hani biz bunu mantıklı bir şekilde bir yere koymaya çalışıyoruz. Bundan öncesinde hep her hamlenin, her yeni şeyin bizim için hep olumsuz havası oluyordu. Herkes bir kaosu sürükleniyordu. Yani bu tabii Twitter'da yaşanan kaos ne kadar etkilidir bilinmez ama genel olarak o intibayı, o havayı dağıtıyor diye düşünüyorum. Ya bu olumlu havayı tamamen hoca tek başına yarattı. Bunda yönetimin tercihi belki bir fayda sağlamıştır ama onun da nasıl olduğunu bilmiyoruz. Yani ne oldu, nasıl bitti bilmiyorum ama Vitor'un gelmesi gerçekten bizim için çok çok önemli oldu ve çok pozitif oldu. Yani takımdaki havayı, sahadaki duruşu, yapmaya çalıştığımız şeyi görüyor olmamızı ben çok beğeniyorum. Bence en önemli şey bu. Yani evet kusursuz olmadık ama ne alacağımızı, ne göreceğimizi az çok biliyoruz. İşte Göksel'in de dediği gibi bir hamle değişikliği, bir Sosa'yı biraz daha geri alması maçı çözdü. Yani genel olarak ilk yarılarda biraz kısırız. Ben bunun kadro yapısından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama sonrasında yapılan şeyler, hamleler her hafta bir şekilde sonuç verdi. Bu tesadüf değildir. Yani bir şans olur, iki şans olur. Gerçekten her hamle sonuç verdi. Çok sevindirici yani.
Kesinlikle abi. Peki ilk yarıların bu kadar kısa geçmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Veya hoca rakibi mi daha böyle tanımak istiyor veya böyle bir kontrollü gideyim ikinci yarı maçı çözerim düşüncesi mi var Göksel?
Ya şimdi ligin çok başı. Adana karşılaşması zaten sezonun ilk maçı, karşımıza hani böyle çok büyütülen işte Balotelli'ler vesaire yıldız sayılabilecek oyuncular var. Hani ben zaten biz Dinamo Kiev maçıyla da sen de yayın yaparken söylemiştim. Hiç asla basacak bir Fenerbahçe beklemiyordum Adana maçında. Şimdi bugünkü maça baktığımızda daha demin Eren'in dediği gibi de hakikaten son haftalardaki belki de en kısır kadrolarımızdan birisi vardı elinde. Şimdi genelde Gustavo ile Zayt oynuyordu. Bugün Sosa çıktı. Bu ikili de hani bu sezon başından beri çok fazla yan yana oynayan bir ikili değil. Bundan önce işte İrfan seçeneğim vardı sahada. İşte ne bileyim Mesut seçeneğim vardı. Bunlar yaratıcı oyuncular. Maçı kilitlendiği anda geriye atabileceği bir uzun pasla ya da bir çalımla skoru başka yerlere götürebilir ama bugün Fenerbahçe'nin ilk 11'inde ilk yarıda sahaya çıkan oyuncularda yaratıcılık kimde var desen kimi söylersin? Bir iki isim belki gelecek aklına. Yani üçüncü bir isim buradan mümkün değil çıkmaz. Sosa'yı yazabilirsin. Geriden oyun kuruyor. Hani ileride biraz yaratıcı olabilir diye. Bir de belki Osayi'nin hızına kalmışsın. Hani başka bir alternatifin yoktu. O açıdan ilk yarı hani bu şekilde geçti. Pozisyon da yani ilk şutu 33'te falan attık ama oyunun hakimi bizdik. Bal yapmayan arı modundaydık işte.
Topu çevirdik. %70'e yakın galiba bir topla oynama istatistiğimiz var ilk yarıda ama hani şut yok. Zaten ikinci yarı şutlar başlayınca skoru da aldık. Burada hani özet olarak şunu söyleyebilirim. Bu maç kısır bir kadro vardı elde. Yetenek açısından, yaratıcılık açısından. Ben ilk yarının kilitlenmesini biraz buna bağlayabiliyorum.
Eren sen ne diyeceksin?
Ben de aynı şekilde yani kadro yapısıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ben çünkü o uygun şartlar sağlandığını hücum edebiliyoruz. Yani ikinci yarının başında da gördük. Tabii bunu maç başında neden yapmadık konusu biraz bence planlarla alakalı bir şey. Yani daha çok uzun oynamaya çalıştık gibi ilk yarı. Sosa hep diğer takım yarı sahasındaydı. Onu da anlamadım ben çok ama hani çok gelmedi top kurmaya yani. Daha çok Salay ve Kim ya da bazen Tisserand tarafından çıkmaya çalıştık. Bu bize biraz olumsuz döndü. Yani çok organize olamadık. Aynı oyuncu grubuyla farklı bir dokunuşla ikinci yarı olayı çözdük. Yani biraz ben hani o defansın yavaşlığını kullanmaya çalıştık gibi hissettim ilk yarı. Daha çok uzun topla ama olmadı. Yani hoca da böyle inat olmaması ya da gördüğü şeyleri algılayabilmesi çok güzel. İkinci yarı çok uzatmadan farklı bir formasyonla daha düzgün hücum ettik ama gerçekten bence de kısır bir kadroydu bu yani. Hem yaratıcılık açısından. Ya Ferdi'nin şutu da olmasa muhtemelen yine zorlanırdık. Ama böyle anlarda zaten teknik direktörlük önemli. Böyle anlarda fark yaratacak birkaç hamle önemli. O yüzden ben ileriki haftalarda sakat oyuncuların, işte yeni oyuncuların gelmesiyle bir daha böyle kısır dönemleri çok yaşayacağımızı düşünmüyorum. Oyuna hakim olacağımızı düşünüyorum genel olarak.
Evet ama yani zaten Vitor Pereira'nın ilk döneminden de biz hatırlıyoruz. Yani Vitor Pereira genelde zaten pozisyon vermeyen, kalesini gole kapatan, hatta gol pozisyonu bile böyle bize işte gol geliyor dedirtmeyen bile rakip için diyorum, kendimiz için değil. Böyle bir hocaydı zaten.
Hı hı.
Şimdi de bunu görüyoruz ve rakibin 7 gol atmış, Alanya deplasmanda perişan etmiş bir takımdan bahsediyoruz. Bize şut çekemeyecek bir duruma geliyor. Biraz ben şeyi de sormak istiyorum. Geçen maç Eren'e sormuştum ya, Göksel sana sormak istiyorum. Sadece Fenerbahçe'de olumsuz olarak. Hatta ilk yarı özelinde. Biraz fazla mı uzun top deniyoruz sence?
Uzun top yapıyoruz çünkü şu Salah'ın ayağı düzgün bir ayak. Kim de fena görünmüyor. Tisserand da baktığınızda teknik bir oyuncu. Hani top ayağına yakışıyor. Oyunu da kurabiliyor. Eren'in daha demin dediği gibi Altay gerçekten savunmayı çok önde kurdu. Uzun toplarla özellikle Osayi tarafından, çünkü Osayi'nin hızını kullanarak çok fazla pozisyona girebilirdik ama o kadar kötü çıktık ki geriden.
Evet.
Salay da buna dahil olmak üzere hem Salah'ı hem Kim'de çok fazla top kaybettik. Yani buna katılıyorum. Geriden çok fazla oyun kurmaya çalışıyoruz uzun topla. Ya bu uzun top bir işte doğumdan beri bizde bir kanserli bir şey haline geldi. Bunu çok deniyoruz. Yani Lugano mesela gerçekten tamam Belki sayılı stoperlerinden biri Fenerbahçe'de aynı ama inanılmaz kötü bir ayak. Lugano ile bile biz uzun oynuyorduk bir ara. Yani ben bunu çok net hatırlıyorum. Bu genlere işlemiş bir şey. Yani umarım değişir. Yani sonuçta baktığınızda Altay o kadar, hatta maçın başında bir 8. 9. dakikada çok sıkışmamıza rağmen ayağa paslarla kalenin dibinden çıkarttık topu. Bu şekilde çıkarsak daha mantıklı. Özellikle de işte İrfan'ın gelmesi, Pelkas'ın gelmesi, biraz daha hani böyle topu seven, toplu oynayıp pozisyon yaratabilen oyuncuların gelmesiyle beraber uzun top çok ağırlıklı oynamamızı gerektiren bir sistem değil bana göre, hata yapmış oluruz. Bir de bir başka olumsuzluk şunu söyleyebilirim. Bence Fenerbahçe'nin duran top taktiği yok gibi geliyor bana. Yani hiç 3. maçı bitirdik ligde. Duran toptan gol atmadık. Daha ligde golümüz yok duran topta. Hani yerleşim olarak okey. Takım çok iyi yerleşiyor sahaya. Özellikle top rakipteyken. Ama mesela duran top korneri kullanırken ne bileyim işte Sosa'nın kullandığı serbest vuruşlarda falan böyle çok hani paldır küldür ceza sahasına hani doldur boşalt gibi ortalarımız var. Daha ben mesela hocadan şey bekliyorum o konuda. Biraz daha duran top taktiği olabilir çünkü önemli bu tip kilit maçlarda.
Önemli ama aslında şey ya çok da şey değil bence. Mesela Antalyaspor maçında kimin kaçırdığı bir pozisyon vardı. Yine Tisserand'ın bir pozisyonu da duran toptu sanırım. Bu maç yine ikinci yarının başında Gustavo'nun kafası vardı.
Hı hı.
Yani aslında pozisyonda yakalıyoruz ama senin dediğin gibi o gol gelmedi henüz duran topta.
Hı hı.
Ya bu şey uzun top meselesiyle ilgili ya ben biraz ya Pereira'nın genel olarak hiçbir şeyi bilinçsiz yaptırmadığını hissediyorum.
Peki Eren sen söyle abi.
Yani öyle söyleyeyim. Hani dediğim gibi ben özellikle Sosa'nın ilk yarıda öne attığını düşünüyorum kendini. Muhtemelen hep böyle uzun denemeyi düşündü ilk yarı. Biraz da oyunu tutup ikinci yarı yapacağı planı hazırlamayı düşündü belki, bilmiyorum. Ama yani sanki özellikle yaptık bunu yani. Hep uzun oynadık. Senin geçen haftalarda soru sorduğun dönemden bile fazla oynadık gibi hissettim ben. Yani Tisserand da Salah'ı da çok fazla denedi.
Evet.
Yani Göksel'in dediğine katılıyorum. Biraz orta saha kurgumuz da oluştuktan sonra ben de bunu yapmayacağımızı düşünüyorum ama bugün de yapmamıza gerek yoktu aslında. Yani Sosa var, Gustavo var. Çok ayağı olmayan adamlar değil.
Bir de yani kesinlikle.
Savunmadaki adamlarımız da.
Bir de yani %70 topla bizdeydi. Yani daha çok ayağa pas yapabilirdik. Yani onlara fazla zorlamaya da gerek yoktu.
Evet.
Ben o açıdan bir de biraz keşke yapmasaydık diyordum. Orada çünkü bir de olumlu kullanamayınca diyordu.
Yok kesinlikle ya, katılıyorum.
Dedim ayağa pas yapsak keşke de. Peki şunu da sormak istiyorum. Yani Helsinki maçı da olsun bu sezon attığımız goller bir mücadele sonucu, bir istek sonucu geliyor. Bugün Ferdi'nin attığı ilk golde Ferdi orada gidiyor çizgide böyle son anda adama kayıyor falan, topu kurtarıyor.
Evet.
Çizgide topu sürüyor, sonra adamdan kayıyor, topu alıyor. Sonra gidiyor kendi müthiş mücadeleyle golü yapıyor ve Fenerbahçe öne geçiriyor. Bu tarz gol atmamızı neye bağlıyorsunuz? Bu takımın mücadele isteği, hocayı hepsi de çok seviyor oyuncuları. Bunun da Fenerbahçe'nin oyunda çok büyük etkisi var. Ferdi de maç sonunda hem golümü hem asistimi Vitor Pereira'ya armağan ediyorum şeklinde konuşmuş. Sanırım bütün bu mücadele, oyuncuların hırslı oynamasının sebebi futbolcuların hocayı sevmesi en büyük nedenlerden biri sanırım.
Evet.
Yani şöyle gireyim olaya, adalet. Yani dönüp dolaşacağımız yer adalete geliyoruz. Forma dağıtımında şu anda baktığımızda hani kimse hoca adaletsiz davranıyor diyemez. Geçen seneyle kıyasladığımızda hele arada dağlar kadar bir fark var. Bugün Muhammed belki sezon başında hayalini kuramıyordu Fenerbahçe'de. Süre, ilk 11'e geçtim, süre almayı belki çocuk hayal edemiyordu. Arda da aynı şekilde. Ama baktığımızda bugün işte Helsinki maçında bile çat diye bu çocuklar çıkıp oynayabiliyor. Bugün keza Muhammed ilk 11'de oynuyor. Ben burada birinci sıraya hocanın forma adaletini yazarım. İkinci sıraya da ne yazabilirim? Ya dediğim gibi mücadele önemli. Mesela işte futbol değişik bir oyun. İlk yarıya baktığımızda bence ilk yarıda Fenerbahçe'de sahanın en kötü isimlerinden birisi Ferdi'ydi bana göre. Ama ikinci yarıda aldı götürdü oyunu. Bir gol bir asist oynadı. Ferdi açısından şöyle değerlendirmek istiyorum oyunu. Aslında bu Fenerbahçe'nin Vitor Pereira sürecini kendisine okul gibi görmesi lazım. Hani Hollanda'da işte 10 numara pozisyonda oynuyor. Bizde kanatlarda oynadı. Şu an beke evrilmiş durumda. Genç bir oyuncu, kendisine müthiş bir yatırım olacak. Burada bek oynayabiliyor olması da. Ve senin de dediğin gibi takım gerçekten nazar değmesin, iyi bir arkadaşlık var, takımdaşlık var. Hocaya bir saygı var. Hocaya da bir güven var. Bu şekilde de sıkıştığında belki kenarda hocanın bir bağırışı, bir hamlesi çocukları başka yere götürüyor olabilir. Çünkü gerçekten çok ufak detaylar belirliyor maç içerisinde bu tip durumları. Ben bu iki sebebi söyleyebilirim.
Eren sen ne diyeceksin abi?
Yani ben de Ali Koç'u genel olarak çok fazla eleştiren biriyim. Ama şu geçen seneden bu döneme geçerken bir sözü vardı sene başında. Hani bu Samandıra'daki disiplin, işte takımdaki arkadaşlığa dokundurarak bazı şeyler söyledi. Yani onun yaptığı şeyler mi ya da Pereira'nın bu kadar ağırlığı mı bilmiyorum. Takımda gerçekten sonuçlardan bağımsız ciddi bir mücadele artışı var. Yani tabii ki şampiyonluk tamamen bu yüzden gitti demiyorum. Yani Sivas'ta bir tane gol atsaydın şampiyondun muhtemelen geçen sene. Bu kadar çok buraya bağlamaya gerek yok ama takımda gözle görülür derecede bir mücadele artışı var. Yani bunun bir sebebi olmalı. Ya oyuncular hocayı çok fazla benimsedi. Hocayı ve taktiğini. Çünkü bireysel olarak baktığımız zaman çok fazla performansını yukarıya çıkaran oyuncu var. Yani bunu taktikten ya da hocadan bağımsız değerlendirmek yanlış olur. Ve oyuncular da iyi oynadıklarını hissettikleri sürece daha bağlı ve daha emek veren yapıda oluyorlar diyeyim. Yani Tisserand'ından tutun Ferdi'sine kadar geçen sene gönderseydin kimse muhtemelen bir şey demeyecekti. Hatta belki de Pereira gelmese Tisserand bu sene başında gidecekti. Yani aslında bu kadar basit. Takım oturdu. Takım oynadığı futboldan zevk alıyor ve kenarda ve Samandıra'da gerçekten sözü dinlenen, ağırlığı olan bir teknik direktör var. Yani ben daha çok buna bağlıyorum yani.
Evet. Peki şimdi maçın oyuncusunu da konuşursak Ferdi tabii ki de bir gol bir asistle öne çıktı. Valencia'nın da bir golü var. Bunun haricinde bu oyuncuları da tabii söyleyebilirsiniz. Sizin en beğendiğiniz oyuncu kim oldu bugün? Şu oyuncu çok iyiydi. Yoksa Fenerbahçe bir sistem olduğu için takım olarak mı iyiydik veya takım olarak mı belli seviyenin üstünde gidiyoruz ama böyle oyuncular çok öne çıkmıyor mu diyorsunuz? Göksel, senle başlayabiliriz.
Yani takım olarak iyiyiz. Tabii Ferdi'yi saymayalım. Bir gol bir asist. Her türlü maçın adamı Ferdi olacak. Ben ikinci sıraya Valencia'yı yazarım. Kolay bir gol attı belki ama pozisyona girmesi, işte rakip stoperi kucağına alıp sürüklemesi, yani adam ileride iyi oynuyor. Yani Samatta ile falan kıyaslayınca zaten Luis Suarez gibi falan kalıyor Valencia. Onun haricinde Tisserand'ı yazarım 3 numaraya. Belki bu maç özelinde Salah'ı daha çok top çaldı ama Tisserand, Eren'in de dediği gibi, hatta ben de geçen sene biz 12 puan kaybettirdi bu adam tek başına. Bu nasıl bir şey?
Evet, evet.
Ama üçlünün sağ tarafına adam harika oturdu ve 3 maçtır da, hatta 5 resmi maçı da sayarsak kesinlikle geçen sene çok üstünde. Bugün de çok sakindi. Çok gayet ayağa pas yaptı. Hiç panik yapmadı. 3'e de Tisserand'ı yazıyorum.
Eren, sen ne diyorsun abi?
Ben ayırmadan savunma üçlümüzü çok beğendim. Yani kim de birkaç uzun pas hatası yapsa da ben ayağının çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Çok fazla eleştiri almış. Ya bazı derin topları çok iyi attı. Belki bu kondisyonla alakalı bir şeydir, bilmiyorum. Ama savunma üçlümüzü çok beğeniyorum. Yani herkes gibi. Onun dışında ben Sosa'nın da bu oyunda çok temposunun yeterli olmayacağını düşünmekle birlikte özellikle bugün belli dönemlerde ağırlık koydu ve ben Sosa'yı da beğendim. Göksel'in dediği gibi ya Valencia'nın orada olması tam hani geçen sene tam forvet olarak adlandırabileceğimiz bir adam olmamasına rağmen yani bir şekilde topu tutması, bir şekilde deplase olduktan sonra kaybetmemesi gerçekten çok fark ettiriyor. Yani Samatta girdikten sonra yine gördük. Samatta olmayacak zaten tek forvet olarak. Hani belki yardımcı forvet rolünde yine bir şeyler alırız gitmeyecekse bilmiyorum ama gerçekten kara deliğe dönüşüyor. Ne kadar fark ettiğini, yani tamam oyunun gidişatı da bizi oraya itmiş olabilir ama çok fark etti. Yani topu bir şekilde orada tutmamız gerekiyor. Valencia bir şekilde onu başarıyor. Ben de Valencia'yı beğendim. Ya Ferdi'yi konuşmayalım zaten. Ben de bu arada Göksel'e katılıyorum. İlk yarı Ferdi çok iyi değildi. Ama oradaki mücadele ve o farkı yaratacak hamle birinden gelmeliydi bu kadroda. Ferdi'den gelmesi de güzel oldu. Ferdi'yi o şekilde değerlendirebiliriz.
Peki size şunu da sormak istiyorum. Fenerbahçe şimdi bu ilk 11'le oynuyor. Yedek oyuncularımız var, sakat oyuncularımız var. Fenerbahçe transfer yapamadığı bir durumu ele alırsak, atıyorum transfer yapamadık, olmadı. Fenerbahçe'nin bu kadrosuna şampiyon olabilir diyebiliyor musunuz?
Ben demem. Yani zaten şu anda baktığınızda Beşiktaş kadro kalitesi itibariyle de bence şu anda ligin en büyük favorisi. Eğri oturup doğru konuşmamız lazım. Fenerbahçe'de en az bizim 3 tane transfere ihtiyacımız var. Bunlar olmadığı takdirde sezonu illaki bir şekilde bitireceğiz ama ben hani şampiyonluk hayali falan kurmam. Yazık olur. Hani bu kadar sistemle giden ve çabalayan bir hocanın emeklerine bu saygısızlık olur, ihanet olur. Ki başkan da her açıklamasında işte hocanın verdiği isimler var, alacağız, edeceğiz, çalışıyoruz diyor. Artık zaten sonuna geldik. Yani tam yumurta kapı olayına dönmüş durumdayız. Keşke bitmiş olsaydı da şu milli arayı hiç olmazsa yeni transferlerle geçirebilseydik.
Evet.
İnşallah bir mucize olur. Sabah bir kalkmışız, aa transfer gelmiş falan. <laughs> Hani eksikler gitmiş ya, aynen.
3 tane.
Öyle bir şey olsa ama dediğim gibi bu sezon hani şu an itibariyle tamam 3'te 3 yaptık ama bence Beşiktaş şu anda ligin favorisi, kadro kalitesi zaten iyi bir kadrosu vardı, üstüne de koydu. Çok yetenekli futbolcular da transfer etti. Ve baktığınızda da şimdi Beşiktaş maçını Karagümrük maçını izledim. Çok hani o maça girmek istemiyorum ama hücumda inanılmaz bir iştah var. Müthiş bir baskı var ön tarafta. Biz onun biraz daha gerisindeyiz ama senin de dediğin gibi şu an gerçekten çok eksiyiz. Sakat oyuncularımız da var. Hani fark yaratabilecek işte İrfan'dır, Pelkas'tır, Mesut'tur. Bunlar sakat. Valencia sakatlıktan zaten yeni döndü. O yüzden yani tabii ki umutsuz değilim ama transfer şart. Bariz yani, bağırıyor.
Eren sen ne diyeceksin?
Ben birazcık daha iyimserim. Yani şöyle, Fenerbahçe kadrosu özelinde ben sene başında da öyle düşünüyordum. Yani çok çok kötü bir kadromuz olduğunu düşünmüyorum. Sadece uzun maratonda Avrupa'da da devam edeceğimizi düşünürsek ya kadro düşecek bir noktadan sonra. Alternatif olarak çok fazla alternatifimiz yok. Bir savunma konusunda ben hala daha biraz endişeliyim. Geçen yayında da bahsetmiştik. Yani Serdar dışında savunma orijinli oyuncumuz yok ve Gustavo olsun, Novak olsun orada çok oynadığı zaman sırıtıyor. Sıkıntı da yaşadık. Yani ve üçlü oynamaya da devam edeceğiz gibi gözüküyor. Onlarla idare edebilir miyiz bilmiyorum. Savunmacı da alınmayacak gibi. Onun dışında ben orta sahada ya Mert Hakan'ı da biraz daha kullanma taraftarıyım. Belki hocanın görüşü nedir bilmiyorum ama oradaki transferi çok çok elzem bulmasam da neden istediğini anlamakla birlikte ya biraz daha onları kullansak daha bizim bütçemizdeki bir takım için daha faydalı olabilirdi. Ama onu da anlıyorum. Yani forvet konusunda Valencia dışında Serdar'ı da ilk maçlarda beğenmeme rağmen yani bir tane alternatif oraya da lazım. Gerçekten Göksel'e katılıyorum. Beşiktaş'ın hatta bence Trabzon'un kadrosu da çok iyi halde. Ya bu sene ligde geçen senelerdeki gibi kopmalar olmayacak diye düşünüyorum. Galatasaray'ı da dahil edersek bilmiyorum. Onları çok beğenmedim izlediğim dönemde ama illaki oturacaktır. Son haftalara 3-4 takım potada girer gibi. O yüzden bu sene biraz daha fark yaratmak, biraz daha derin kadro sahibi olmak zorundayız. O yüzden transfer gerekli.
Evet.
Ama hani Avrupa olmasaydı, geçen seneki gibi bir maraton olsaydı belki bu kadro bile yeter derdim yani, öyle söyleyeyim.
Evet ama ya şöyle bir şey var tabii ki de artık yani Vitor Pereira şu an herhangi bir şekilde bu sezon nasıl biterse bitsin bence çok eleştirileceğini düşünmüyorum. Çünkü zaten öyle bir başlangıç yaptı ki şu an büyük topun tamamı Ali Koç'ta ve yönetimde.
Ben
Artık bir eleştirilecek bir kişi varsa o da Ali Koç ve yönetimidir. Eğer bir transfer konusunda da bir sıkıntı yaşarsak. Bunu da konuştuktan sonra sizin maçla ilgili başka eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Ben şeyi de konuştum. Göksel var mı abi?
Benim var abi ya. Altay'la alakalı birkaç <laughs> sözüm var. Ya maçı izlerken çok rahatsız oldum. Murat Akça ve Nadire. Yani bu kadar yerden kalkmadan oynamak itici. Çok itici. Yani oyunu soğutmaya geç. Kendi takımını soğutuyorsun. Gerçekten böyle izlerken böyle ekranı ısırası falan geldi. Çünkü Murat Akça yani sürekli yerde çocuk ya. Genç de herhalde. Tam yaşını falan da bilmiyorum ama yani kendine yazık ediyor. Bir onu söylemek istedim.
Aynen. Bir de Altay tribünleri de bir de ayağa kalkın adam gibi oynuyor falan diye saçma sapan bir tezahürat da yaptı.
Evet. Aynen.
Zaten Fenerbahçe toplu oynuyor. Top bizde. Biz oynamak istiyoruz. Onlar da maça pek hakim değildi. Bu arada o şeyin, onu da söyleyelim. Açıklanan seyirci sayısı 2566'ymış. Stadın kapasitesi 9138. Nasıl bir rakamlar açıklandı çok anlayamadım. Stat tamamen dolu gibiydi.
Yalan ya. <laughs>
Abi bir forma olayına çok şaşırdım. Altay'ın forma rengine. Bir de bu seyirci sayısına çok şaşırdım.
Ha evet.
Bu forma olayının artık cılkı çıktı. Hani bir taraftar gözüyle söylüyorum bunu. Yani Altay'ı ben maçı açsam futbola çok alakam olmasa biraz bilsem futbol derim ki ya Erzurumspor geçen sene küme düşmedi mi falan derim. Ne alaka Fenerbahçe oynuyor. Yani ne alaka Altay mavi lacivert bir formayla çıkıyor. 5 yaşında gri forması. Bizim zaten Allah'a emanet bir 3. formamız var.
Aynen.
Hiç olmazsa rengi tutturuyoruz ama ya bu kadar fazla alternatifler bana çok cazip görünmüyor.
Bence de biz de çubukluyla oynayalım yani ya. Daha çok.
Bence de. Kesinlikle.
Eren sen ne diyeceksin abi?
Şey de Göksel'in dediğine katılıyorum. Maçta bir ara işte siyah beyaz falan tezahürat yapıyorlar. Adamların forma mavi. Ben de izlerken biraz garibime gitti. Aynı şeyi düşündüm hatta yani ne alaka diye. Şey ya maçla ilgili gerçekten sen de bahsettin. Ben Altay'ın hücum gücünün iyi olduğunu düşünüyorum ilk iki hafta itibariyle izlediğimiz kadarıyla. Ya gerçekten çok iyi savunduk. Ben çok mutluyum. Bu takımın savunmasının, bu sahadaki duruşunun diyeyim bu şekilde olmasından. Umarım böyle devam eder. Yani böyle güven veren bir takım çok güzel hücumunda oturacağını düşünürsek. Yani başka maçla ilgili ekstra söyleyecek bir şey yok. İnşallah şu arada alacağımız adamları alırız. Sakatlarımız da geri döner. Bugün kimin durumu nedir bilmiyorum. Takip edemedim sonrasında. O da kritik, tam savunma oturmuşken onun da maç kondisyonu da eksikti çünkü. Kendini bulmaya başlamışken inşallah bir eksiklik, bir şey yaşamayız, sakatlık oradan. Takım artık toparlansın ve Adaletli bir şekilde böyle forma dağıta dağıta gidelim. Zaten Pereira ilk döneminde de böyle rotasyon yapmayı seven bir adamdı.
Evet.
Futbolculara bunu ikna ettiği sürece, futbolculara bunu anlatabildiği sürece ben bunun iyi olduğunu düşünüyorum. Ligin sonunda da inşallah faydasını görürüz.
Bir de dönüşte de biraz sert fikstüre artık başlıyoruz.
Evet.
Sivasspor maçıyla döneceğiz ve sonra Avrupa maçları da başlayacak. Frankfurt deplasmanına gideceğiz hemen 3 gün sonra. Onunla ilgili söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı?
Ya şöyle, Sivas hani kötü başladı lige belki ama onlar sezonu da çok erken açtılar Avrupa maçlarından dolayı. Şimdi bugün 10 kişi kaldılar. Son anlarda bir gol yediler. Gene beraberlikle ilk puanlarını alıp çıktılar. Şimdi bizim maçta muhtemelen asılacaklar. Fix her zaman olduğu gibi. Geçen sene bir de Sivas maçında şampiyonluğu verdiğimizi düşünürsek Kadıköy'deki Sivas maçında. Bu da hani maçı biraz bizim için bir tık daha böyle cazip kılabilir. Ligi devre arası, yani milli takım arasına iyi girdik. İnşallah Sivas maçıyla da iyi bir çıkış yakalarız. Çünkü senin de dediğin gibi çok kısa sürede çok ciddi maçlara çıkacağız. Hem efor seviyesi yüksek hem sinir seviyesi, stres seviyesi yüksek maçlar oynayacağız. Umarım en az hasarla atlatıp yolumuza devam ederiz.
Eren sen ne diyeceksin abi?
Aynen öyle. Ben bu milli aralardan çok hoşlanmayan birisi olarak iyi ki geldi diyorum. Yani bizim de bir toparlanma sürecimiz olacak malum. Bir de belki transferlerimiz olur. Tam kadro, derin kadro şekilde ben fikstürden kurtulabileceğimizi düşünüyorum. Takım güven veriyor, en önemlisi bu. Aynı şekilde Göksel'in de dediği gibi Sivas hem çok erken açtı, hem çok maç oynadı, hem de çok eksiği vardı. Muhtemelen onlar da dönecektir. Özellikle savunmada çok sıkıntılıydılar. Dönüşte sert bir maçla açıp yine beklentileri karşılayıp devam ederiz inşallah. Umutluyuz yani en azından.
İnşallah abi. Bu arada 8 Eylül'de transfer sezonu bitecek. Yani Sivas maçına kadar zaten eğer transfer yapacaksak mecbur yapmak zorundayız.
Evet.
Bir zahmet.
Tarih doluyor zaten. Ağzınıza sağlık beyler.
Rica ederiz.
Göksel, Eren teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz abi.
Fenerbahçe keyifli sezona 5'te 5'te başladık.
Eyvallah.
Ligde 3'te 3 gol yemedik henüz. Ve yolumuza emin adımlarla devam ediyoruz. Burada Mevzu Fener kanalında Fenerbahçe'yi konuşmaya devam edeceğiz. Bizi izleyen herkese de teşekkür ederiz. Hoşçakalın diyoruz.
İyi akşamlar.